Ne oluyor lan?
Korumalar nerede?
Reyhan!
Kapı niye açık?
Reyhan! Anne!
Ah, hoş geldiniz Miran Bey.
Herkes nerede?
Anneniz yan konağa geçti. Reyhan Hanım'la Azra Hanım da dolaşmaya çıktılar.
Bu saatte.
Yani Azra Hanım'ın canı biraz sıkkındı galiba. Onun için hava almak istediler. Ah, kediler. Bütün saksıları devirmişler, her yer toprak olmuştu. Onları topluyordum ama az kaldı.
Miran arıyor. Miran arıyor, gitti konağa gitti kesin. Ne diyeceğim? Ne diyeceğim?
Açma. Açma Reyyan, ilk yardımı yapman lazım.
Alo Miran.
Reyhan sen neredesin?
Azra gece görmek istedi de Midyat'ı. Öyle çıktık az dolanıyoruz. Sen döndün mü, konakta mısın? Yolunda mı her şey?
Yok, yolunda falan değil. Gecenin bu vakti haber vermeden dışarı çıkıyorsun. Ondan sonra her şey yolunda mı diyorsun? Yolunda değil tabii. Yani sen böyle yapmazsın Reyhan. Bir şey yok değil mi? İyisin sen.
İyiyim, iyiyim. Öyle Azra ısrar edince işte çıktık biz de. Çok üşüdü elim şimdi benim. Hadi konuşuruz. Geleceğiz zaten, tamam.
Miran, duyman gereken bir şey var.
Yalan söyledim, anlayacak kesin.
Reyyan. Reyyan şimdi vakti değil. İlk yardıma devam et.
Füsun'a gideceğim. Aslan, gidemezsin bu halde hiçbir yere. Ne olur konuşma, zorlama kendini.
Ya Reyyan sırası değil, dediğimi yap.
Ya basıyorum işte, ne yapacağım? Önüne bak.
Sıkıca bastır Reyyan.
Miran, Azize Hanım'ı arıyorum Miran, Azize Hanım'ı arıyorum. Anladı. Kesin anladı bir şey olduğunu. Kesin anladı bir şey olduğunu.
Oğlum senin benim konağımın etrafında ne işin var lan?
Ağam ben.
Sen ne lan ne? Konuş! Ne işler çeviriyorsunuz lan siz gene? Ne? O hanımın da burada mı?
Hayır, beni gönderdi.
Sebep?
Miran ağana göz kulak ol dedi.
Ya ben vallahi delireceğim ya. Oğlum ne ayaksınız lan siz? O hanımın ikidir beni koruman için peşimden yolluyor. Derdi ne derdi? Çık git şuradan. Bir daha gözüm görmesin. Bak acımam he. Anladın mı? Acımam. O hanımına da söyle. Böyle sahte vicdan hesaplaşmalarına girmesin. Karşısında eski Miran yok onun. Hadi çık git. Aç Reyhan hadi aç Reyhan. Aç Reyhan. Reyhan haber vermeden dışarı çıkıyor. Azize ikidir beni korumaya çalışıyor. Cihan git karına sor diyor. La ben kafayı yiyeceğim. Bir şeyler oluyor ama. Bir şeyler oluyor.
Bir şey olmuyor kardeşim. Sakin ol.
ATV kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.